Arkadaşlar, bugünkü arızamız CRF 250 göstergemiz. Dışı da epey yıpranmış. İçi de büyük bir ihtimal söküp bakacağız. Neler olmuş, neler bitmiş. Evet arkadaşlar, şu şekilde 4 tane bacak orada sıkıntılı. Ve diğer kısımlarda gördüğünüz gibi sıvı almış vaziyette. Ama yapılabilir, yapılamayacak bir şey değil. Müşterimize fiyat bilgisini verip devamını sağlayacağız. Arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. Şu anda enerjimizi verdik, çalışıyor. Şu şekil işlemcinin ayaklarını hallettik. Kopuk yerlerde hallettik tabi. Maskelemesini yapacağız. Şu şekilde kapatıyoruz. Gayet güzel bir şekilde maskelemesini yapıp toplayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maskelememizi yaptık. Şimdi toparlama aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, göstergemizin tamiratını gerçekleştirdik. Gayet güzel oldu. Maskelemesini yaptık. Ön camda bir delik vardı büyük. Onu da elimizden geldiği kadar yaptık. Ama bu çok sağlıklı olmaz. Buna yeni kap alacak müşterimiz söyledik. Şimdilik idare edecek. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.